Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi kendisi e, on aydır İtalya'da yaşıyor. İtalya'da yaşayan Can Yaman'la ilgili her şeyi kanalımdan paylaşmaya devam edeceğim. Kendisi e, Roma'da iki tane diziye çekilecek. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.